Sayın basın mensubu arkadaşım, ilçemize hoş geldiniz. Bugün birlikte olmaktan, sizler ile bazı duyguları paylaşmaktan en büyük mutluluğu yaşattığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Bugün bu birlikteliğimizde günün bazı aktif olan konularını başkanım ve diğer arkadaşlarımızla beraber dile getireceğiz. Hepinize hoş geldiniz diyorum. İnşallah sizleri ev sahibi olarak bu mutlu şekilde buradan uğurlamak, göndermek bize de nasip olur. Bir toplantının birisinde bir büyüğümüz şöyle demişti. Ben o gün çok anlayamamıştım anlamını ama şöyle demişti.
Hocam bir dakika. Telefonları
Gelişiniz hoş ola, dönüşünüz hoş ola, her işiniz hoş ola demişti. Ben de size öyle bir sözle karşılıyorum. Gelişiniz hoş olsun, dönüşünüz hoş olsun, her işiniz hoş olsun. Sevgi ve saygılar hepinize efendim.
Evet değerli arkadaşlarım, bizi bugün itibarıyla Kırkağaç'ta misafir etmiş olan Kırkağaç Çiçeği Burnu'nda temsilcimiz Ahmet Aydemir Bey'e teşekkür ediyor ve saygılar sunuyorum. Sizler de çoluk çocuğunuzu bırakıp buraya gelme zahmetine katlandığınız ve böyle bir platformu oluşturduğunuz için de hepinize teşekkür ediyorum ve saygılar sunuyorum.
Ben çocuklarımla geldim başkanım.
Şimdi tabii ki o da güzel bir şey ama biz genel anlamda genel bir değerlendirme yaptığımız için size özel bir şey söylemedik. O zaman şöyle diyelim, çoluk çocuğuyla beraber gelenlere de hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Keşke hepiniz getirseydiniz çoluk çocuğunuzu. Nasıl olsa Kırkağaç biliyorsunuz verimli bir araziye sahip. Evet. Efendim burada kavun ve benzeri meyve ve sebze ürünleri çok. Sizi burada efendim misafir etmek herhalde Sayın Kırkağaç temsilcisi kardeşim için de büyük bir mutluluk olsa gerek. Buyurun, hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar,
İlhan abi hoş geldin. Hoş geldiniz.
Yaşar Bey,
Geleceğim yazarım.
İki kişi var burada. Gel, tamam o zaman sen bilirsin nasıl istiyorsan. Bugün itibarıyla buradaki yaptığımız veya yapmak istediğimiz toplantının iki tane ana gündem maddesi var. Bu iki tane ana gündem maddesinin başında önümüzdeki hafta nasip ve kısmet olursa 5 Aralık günü akşam saat 10-10.30'da hareket edeceğiz. 6 Aralık'ta Ankara'da bir eylem hadisesi gerçekleştireceğiz. Ve bu eylem hadisesinde ümit ediyoruz ki bütün illerden katılım arzu edilen ve düşünülenin üzerinde bir katılım olur. Bu katılım sonucunda da Ankara'da büyük kalabalıklar oluşur ve bu büyük kalabalıklar neticesinde de başta icra makamında olanların, efendim gözleri görmeyen, kulakları duymayan insanların, kamuda çalışmış olan bütün devlet memurlarıyla ilgili olarak şimdiye kadar elde etmiş olduğumuz kazanımları yerle bir eden icraatlarının ortadan kalkmasına, yine özellikle eğitim camiasında ve diğer kurumlarda yapılmış olan icraatların genel anlamda hak, hukuk ve adalet çerçevesinde yapılmamış olan iş ve işlemlerin en azından bundan sonraki süreçte adalet ve hakkaniyet içerisinde iş ve işlemlerin olması noktasında kanunlar ve yönetmelikler çıkartmasına zemin hazırlanır diye düşünüyoruz. Bir diğer hadise bu Aralık'la ilgili olarak, 6 Aralık'la ilgili olarak söyleyeceğim şey şu. Daha önceden toplu sözleşme masasına oturmuş olan, bugün itibarıyla Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütü olarak kabul edilen Memur Sen'in toplu görüşme masasında bir ay sürmesi gereken görüşmeleri sadece bir hafta içerisinde sonlandırıp ve iki görüşmede de sonlandırıp mevcut olan iktidarla bir şekilde uzlaşı sağlayarak Masada memurların satılmış olması ve bu satılmış olmasından sonra özellikle 2014 yılı itibarıyla ekonomik sistemimizde yaşanmış olan olumsuzluklar ve bize verilmiş olan 123 liraların kesinlikle 2014 yılı itibarıyla tamamen eridiğini, hatta ve hatta erimenin ötesinde enflasyon farkı hadisesinin de memurlara bir şekilde aksettirilmediğinden dolayı memurların şimdi şu anda zararda olduğu, 2015 yılı itibarıyla 3+3 şekliyle bize yansıyacak olan ekonomik getirinin de enflasyon oranında, <clears throat> çünkü enflasyonun onun üzerinde olması düşünülüyor ve tasarlanıyor. 3+3 toplam itibarıyla 6 yaptığına göre önümüzdeki yıl itibarıyla kamuda çalışmış olan bütün devlet memurlarının ciddi bir kaybı olduğunu hem 2014 yılında hem de 2015 yılında ciddi bir kayıpların ortaya çıkacağı düşüncesinden hareketle biz bu 6 Aralık'ta yapılması gereken eylemi yapmayı ve bu eylemin de hedefine ulaşmasını canı gönülden arzuluyoruz. Her ne kadar bu toplu sözleşme hadisesinin tarihi bir hadise yaşandığını ve büyük şeyler elde ettiğini ifade etmiş olan mevcut olan yetkili sendikanın toplu görüşme masasında devlet memurlarını çok ciddi anlamda hiç düşünmeden değerlendirme yapmaksızın icra makamına veya hükümete sattığını bütün arkadaşlarımız biliyorlar.
Abi kes şunu.
Bizler de biliyoruz. Böyle bir yaklaşımı kamuda kabul etmek ve bunu benimsemek, bununla ilgili olarak olumlu düşünmek kesinlikle mümkün değil. Ama <clears throat> biz genelde efendim toplu görüşme masalarında zamla ilgili olarak hadiseleri gündeme getiren bir sendika değiliz. Bizim hedefimiz ve amacımız kamuda hangi alanda olursa olsun ortaya çıkmış olan Yanlışlıkları ve hukuksuzlukları anayasayla ilgili olarak veya yönetmeliklerle ilgili olarak veya kanunlarla ilgili olarak ortaya konulmuş olan yanlışlıkları görmek, tespit etmek ve bunu icra makamına bir şekilde iletmek ve buradaki yanlışlıkların ve hukuksuzlukların ortadan kaldırılmasıyla ilgili olarak taleplerimizi gündeme getirirken aynı zamanda alternatif fikirlerimizi de kendilerine sunuyoruz. Ama şu ana kadar sayın iktidar yetkilileri ve icra makamında bulunanlar her ne kadar balkon konuşmalarında 77 milyonun Cumhurbaşkanı ve Başbakanı olduğunu iddia eden ve herkesi kucaklayacağını iddia eden ama icraya baktığınız zaman, icraata dönüştüğü zaman tamamen kendilerinden olmayan insanları ötekileştirdiklerini, hatta ve hatta öyle bir noktaya kadar geldiklerini, yani kendilerinden olmayan birilerini kamuda istihdam etmemek için ellerinden gelen her türlü çabayı sarf ettiklerini hepimiz görüyoruz ve hepimiz beraber yaşıyoruz. Biz daha önceki süreçte de bu Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu denilen kurula Ekim tarihi itibarıyla benim adamlarımı seçerseniz size 1155 lira zam vereceğim diyen ama bu zam hadisesini de 14 Ekim'de parlamentoda ve komisyonda görüşmüş olan bir icra makamının samimi olduğunu, dürüst olduğunu söylemek ve bunları bu şekilde kabul etmek asla mümkün değildir. Biz de diyoruz ki Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu ile ilgili olarak yasanın ortaya çıkmasında mevcut olan iktidar her türlü çabayı sarf etmiş olmasına rağmen buraya yapılacak olan seçimlerde eğer benim insanımı seçmezseniz efendim sizin yaptığınız seçimi kabul etmeyiz. Efendim gerekirse bununla ilgili olarak yeni bir yasa çıkartıp bu konuyu külliyen iptal edebiliriz diyen bir icra makamının Türkiye'de adalet ve hakkaniyet dağıtmış olan hakimlere ve savcılara 1155 liralık bir parayı rüşvet olarak kendilerine vermiş olmasının anlayışını kabul etmek asla mümkün değildir. Tabii ki Bunu kabul etmemek gibi bir yaklaşımımız olduğu gibi kamuda kendilerinden olmayan hiç kimseyi istihdam etmemek gibi gayri hukuki iş ve işlemlere de başvurmaktadırlar. Biliyorsunuz Ağustos ayı itibarıyla Manisa'da 355 tane okul müdürü kardeşim değerlendirmeye alınmış. Bu 355 tane okul müdürü kardeşimin 220 tanesinin görevine son verilmiştir. Tabii ki bu 220 tane okul müdürünün görevine son verilmiş olması hemen akabinde de Ekim ayı itibarıyla efendim görevlerine son verilmiş olan insanlara bir defa daha mülakata girip, sınavlara girip, mülakat sınavlarına girip müdürlük hakkının tanınmış olması bu mülakat sınavlarının asla ve asla hukuka, adalete, hakkaniye uygun olmayacağını biz biliyor idik. Akşam itibarıyla mülakata dayalı olarak aşağı yukarı 300 civarında bir okul müdürünün ataması yapıldı. Biz Sayın Valiye ve Sayın Cumhuriyet Savcılıklarına resmi olarak dilekçe verdik. Ve dedik ki bu mülakat sınavları görüntülü olmadığı sürece, kayda alınmadığı sürece bu mülakat sınavlarının herhangi bir geçerliliği yoktur. Efendim bu sözü biz kendi fikrimize, gönlümüze ve aklımıza dayanarak söylemedik. Bu Danıştay'ın içtihat kararıdır. Danıştay'ın içtihat kararı çok nettir. Efendim mülakat sınavları adam kayırmaya ve insanları ötekileştirmeye müsait olduğundan dolayı illaki mülakat sınavı yapacaksanız bu sınavların görüntülü ve kayıt altına alınmasının gerekliliği hususunu dilekçemizde bildirdik ve kendilerine verdik. Ama buna rağmen efendim görüntülü, efendim kayıt altına alınabilen bir mülakat sınavı yapılmadı. Yapılmadığından dolayı da efendim bugün müdür olarak akşam itibarıyla atanmış olan insanların sendika kayıtlarına baktığınız zaman %98'i mevcut olan iktidara mensup olan sendikanın üyelerinin olduğunu göreceksiniz. Biz de diyoruz ki Nerede olursak olalım. Bugün Kırkağaç'tayız. Daha önceden de <coughs> her arkadaşım kendi ilçesinde, biz de merkezde olmak kaydıyla her türlü basın aracını, yazılı ve görsel araçları kullanarak bunların adaletli ve hakkaniyetli icraatlar yapmadığını gündeme taşıdık. Ama gelin görün ki icra makamında bulunanlar bizim bu haklı isteklerimizi ve haklı dileklerimizi dikkate almayarak şimdi şu anda biraz önce ifade ettiğim gibi aşağı yukarı 300 tane okul müdürünü atadılar ve bu okul müdürleri hemen akabinde gittikleri kurumlarda müdür yardımcılarını atayacakları için büyük bir ihtimalle öyle düşünüyoruz. Çünkü şimdiye kadar yapılmış olan icraatlar bize onu göstermiştir. Müdür yardımcısı olarak atanmış veya atanacak olanlar da genelde iktidara yakın olan sendikaların üyeleri olacaktır. İşte biz bundan sonraki süreçte her platformda nasıl her zaman için dimdik durduk, nasıl yazılı ve görsel basında sadece kamu sene bağlı olan sendika üyelerinin hakkını ve hukukunu savunduk ve sadece bununla kalmadık. Mağdur olan eğitim birsenlinin de, eğitim senlinin de, eğitim işlerinin de, aktif eğitim senin de mağdur olan bütün insanların haklarını koruduk ve savunduk. Bundan sonraki süreçte de nerede olursak olalım, hangi platformda bulunursak bulunalım, biz yine haktan, hukuktan ve adaletten taraf tavrımızı koyacağız, söylemlerimizi bu yönde geliştireceğiz. Bu konuda hiç kimsenin zerre kadar şüphesi olmasın. Ama şunu da özellikle altını çiziyorum. Bugün bize haksızlık yapılıyor ise yarın öbür gün onlara da haksızlık yapılacağını onların da bilmesi lazım. Ama biz şimdiden şunu söylüyoruz. Biz bugün nasıl haktan, hukuktan ve adaletten taraf ağırlığımızı koyup sözümüzü söylüyor isek, yarın onlar da haksız ve hukuksuzluk çerçevesinde icra ile karşılaşırlarsa onların haklarını ve hukuklarını da bizlerin savunacağından emin olabilirsiniz. Biz uluslararası hukuk normları içerisinde Anadolu coğrafyasında yaşayan ve kamuda çalışan bütün insanlara adalet istiyoruz. Hakkaniyet istiyoruz. Bunun dışında istediğimiz şahsımızla veya sendikamızla ilgili herhangi bir şey yok. Biz adalet istiyoruz. Uluslararası adalet normları neyse efendim Anadolu coğrafyasında ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırları içerisinde yaşayan her vatandaşa ve kamuda çalışmış olan bütün memurlara adalet ve hakkaniyet istiyoruz. Temenni ediyorum ki bundan sonraki süreçte efendim meydanlarda, efendim meydanların dışında yine yazılı ve görsel basında bu söylemlerimizi ve bu sözlerimizi ısrarla söylemeye, sonuna kadar söylemeye asla vazgeçmeyeceğimizin bilinmesini istiyoruz. Biz her zaman şunu söyledik. Biz Türkiye Kamu Sen ve Kamu Sen'e bağlı olan sendikalar olarak biz hep haktan, hukuktan ve adaletten taraf olduk. Biz haksızlığa uğrayan herkesin hakkını savunduk. Biz omurgalı, kaburgalı, efendim net duran, net söz söyleyen sendika olduk. Biz efendim yılan gibi kıvrık kıvrık değil, efendim ip gibi sendikacılık, dümdüz bir sendikacılık yaptık. Kıvrak ve ip gibi sendikacılık asla yapmadık. Bizim dışımızda bulunan ve adaleti ve hakkaniyeti gözetmeyen, icra makamında bulunan, isterse Milli Eğitim Müdürü olsun, isterse vali olsun, isterse kaymakam olsun, kim olursa olsun biz bir gün şartlar ve zemin müsait olursa bunlardan inşallah Yaradan Rabbim de bu fırsatı ve şansı bize verir. Bunlardan hukuk kuralları çerçevesi içerisinde sonuna kadar hesabının sorulacağının da herkesin bilmesini istiyorum. Hepinize şimdilik teşekkür ediyorum. Basına yönelik olan sözlerim burada bitmiştir. Bundan sonra biz toplantımıza devam edelim. Çok teşekkür ediyorum.